Ben Muhammet Can Yıldırım arkadaşlar arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar Lucky Block çekiyoruz arkadaşlar.
Lucky Block'la.
Lucky Block. Nasıl, nasılsın Yusuf?
İyiyim, sen nasılsın Muhammed? Arkadaşlar Muhammed beni kızdırdı ya.
Arkadaşlar sonsuz dünyada e, Lucky Block çekeceğiz arkadaşlar. Nasılsın Yusuf?
İyiyim, sen nasılsın Muhammed?
Ben de kahramanım ya. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım.
Arkadaşlar. Lan beni ne vuruyorsun lan? Al sana.
Siz de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar başlayalım.
Evet.
Şimdi şuraya kırayım.
Kazmayla başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, Lucky Block'un e, en yeni serilerinden arkadaşlar sekizinci bölümüne geliyoruz.
Oo, kılıç çıktı arkadaşlar. Elmastan kılıç çıktı. Kılıç çıktı. Kılıç ne ya? Lan verir mi ya? Ha. Getireceğim şimdi.
Arkadaşlar oyun ne kasıyor? <laughs>
Bir bakayım Muhammed.
Vallahi arkadaşlar hep bariyer çıkıyor. Ne? Bariyeri bir salsanız beni.
Yani olsun arkadaşlar. Şimdi telefonun üzerinde arkadaşlar güzel bir videolar arkadaşlar göreceksiniz. Güzel bir arkadaşlar. Öyle güzel videolar göreceksiniz ki arkadaşlar. Hiç öyle güzel videolar görmez. Değil mi Muhammed?
Evet.
Arkadaşlar dört K olmuş arkadaşlar. beş K olandı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar beş K.
Olanlar
Arkadaşlar hedef koyuyorum arkadaşlar. beş K olursak arkadaşlar eğer ki.
yüzümüzü gösterecek yani.
Evet arkadaşlar Yusuf da yüzünü gösterecek, ben de arkadaşlar.
Yani senin yüzün Enes Batur'un videosunda var idi ya.
Evet arkadaşlar ama gerçek yüzümü göreceksiniz.
Senin...
Bu sefer.
Lan bu ne ya? Bunu ne şuraya koyuyorsun?
Eğlence olsun diye. Yani ölürsek e, bunun yanına geliriz.
Yani vallahi Muhammed.
Böyle başladığımız yerden başlarız. Ben buradan başladım direkt arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bana elmastan elmastan elmas çıktı. Elmastan neydi ya? Kı, ee, altın elma arkadaşlar.
Ha.
Oy ya topor çıktı. Şunu şunu.
Arkadaşlar obsidian çıktı. Portal yapabilirim arkadaşlar.
Yok yok yok, ne olsun yok. Aa, bende de çakmak var ama çakmağın sana hiç vermeyeceğim.
Benim çakmam var, gerek yok. <laughs>
Ne yok ya. Uf ya.
Geldim işte dostum yüzün yüzünde.
Muhammed okuma okuma. Arkadaşlar Muhammed okuyanı yani bizim uykumuz geliyor. Muhammed okuma. Uyumak istiyorum Muhammed okuma. Okuma Muhammed.
Tamam arkadaşlar portal yapıyorum. Eğlence olsun diye. bir, iki, üç, dört. bir, iki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar ben ona kadar sayabiliyorum.
Arkadaşlar ya yetmiyor ya. Portal için yetmiyor.
Al sana Muhammed, sen bensiz portal mı yapıyorsun? Koş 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 koş.
Ne oluyor ya?
Koş koş.
Neyse ya bu.
Senin yanındayım ya.
Yusuf öylesine geliyor arkadaşlar.
Yani vallahi.
Arkadaşlar oyun öyle kasıyor ki arkadaşlar çok özür dileriz.
Vallahi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sonsuz dünya arkadaşlar. Sonsuz dünya olduğuna göre arkadaşlar e, çok kasıyor olabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar yani çok moblar var şurada.
Kusura bakmayın. Evet.
Aa, olsun yani. Güzel bir video çekiyoruz evet mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ne olursa arkadaşlar bu video bir on beş like arkadaşlar. Ya yani on ya on beş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar on on beş like arkadaşlar atarsanız kralsınız.
Yani ne olursun arkadaşlar. Kral sensin.
Kral diyorum burada.
Muhammed Can Yıldırım arkadaşlar. Bu kanal çok iyi bir kanal. Arkadaşlar beş K olanda arkadaşlar yüzümü göstereceğim ama bir tane güzel videolar açacak. Biz o videolar şimdi e, bir, bir hardasa iki ay ediyoruz. Yani, e, videolar çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir bomba videolar arkadaşlar biliyoruz. Yani beş K. beş K olmalıyız arkadaşlar. beş K olunca size bir bomba arkadaşlar videolar. Lan yandım yandım yandım. Lan beni yangın yandırmıştı ya arkadaşlar.
Ne oluyor ya?
Yandırmıştı beni.
Ya portalın yanına gitme. Yanacağım.
Lan yandım ya, yandım ya.
Hemen sönmelisin. Altın elmayı, altın elmayı. Altın elmayı. Varsa sen ye.
Yedim yedim.
Ha, o zaman kurtuldun. Oo arkadaşlar zırh çıktı adamız.
Yok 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 arkadaşlar arkadaşlar zırh çıktı ya Muhammed'e ya arkadaşlar ya.
Şansıma çıktı arkadaşlar, şansıma.
Yani arkadaşlar bilmiyorum yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Muhammed arkadaşlar şimdi trolleyeceğim. Arkadaşlar Muhammed beni canlı etti arkadaşlar. beş beş defa ne, ne kadar?
Da oyun çok kasıyor ya. Biraz arkadaş uzaklaşalım, kasmasın oyun.
Evet bende de kasıyor. Yanıp kalmışım ya.
Zırhımı alalım arkadaşlar. Zırh adamı korur.
Evet arkadaşlar ya. <laughs> Arkadaşlar adam durum çıktı ya, bu ne ya, bu ne ya arkadaşlar.
Evet, ilerliyoruz.
Lan Muhammed seni iteceğim.
Sen de kırsana Yusuf.
Arkadaşlar.
Oo, Yusuf yanıyor.
Söndür beni Muhammed, ne olursun söndür beni.
E, altın elman yok mu?
Var.
Yesen o zaman.
Yorumda olmuyor hiçbir şey.
Sana can veriyor. Arkadaşlar ben de yiyeyim, canım olsun fazla.
Oh, arkadaşlar ya arkadaşlar size süper videolar gelecek arkadaşlar.
Girdik arkadaşlar.
Ne olursunuz ama bir abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne olursunuz arkadaşlar. on like arkadaşlar. on like yeter. Yani arkadaşlar o, biz o kadar da meşhur ya çok güzel youtuberler değiliz ya, size diyeceğiz ki yüz K arkadaşlar. Yani hiç bize yüz K bakmıyor. Bize dört K bakıyor arkadaşlar. Ne olursa arkadaşlar on like gelirse çok seviniriz Muhammed'le. Muhammed değil mi?
Evet arkadaşlar. Oo arkadaşlar obsidian çıktı. Portal yapıyorum.
Yok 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 ya yok ya.
Yes. Ya neden Yusuf? Sen de ki ya. Neden neden yapmayalım?
Koyacak mısın, ben de gireyim? Ben de gireceğim mi?
Girersin valla.
Huu, yes.
Arkadaşlar keşke elmas portalı yapabilseydim arkadaşlar ama olmuyor.
Evet arkadaşlar, ben de şuraya kırıyorum.
Hemen yapıyorum. Arkadaşlar çok sevinçliyim. Ender portalı yaptım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ya şey nerede lan? Blok almadım arkadaşlar ben. Almamışım ya. Hemen arkadaşlar unutuyoruz.
Evet arkadaşlar ya buranı ne kadar kırdık ya arkadaşlar. Dünyadan hiçbir şey kalmadı ya.
Oo arkadaşlar gidiyorum arkadaşlar. Çok sevinçliyim.
Ee, yanıyorum arkadaşlar. Senin gülmen mi? Ben yanıyorum şu anda. Yine yandım ya, yine yandım ya. Vallahi arkadaşlar üzülüyorum ya, öleceğim şimdi. Altın elma da korumuyor beni.
Ve arkadaşlar. Ve ne oluyor? Ha. İki blokta koyarsak ne oluyor? Arkadaşlar oyundanmış. Neden böyle oluyor arkadaşlar? Ha. Ya neden yanıyor burası? Sönsene be.
Arkadaşlar yanıyorum. Arkadaşlar portalı da bir e, Muhammed kursun sonra arkadaşlar.
Çakmağı da arkadaşlar. Haydi portal hadi. Ve oldu. Gidiyoruz Yusuf.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ve gel Yusuf hadi. Arkadaşlar portala gidiyoruz. Ender'e gidiyoruz arkadaşlar. Nether portalına gidiyoruz.
Geldim Muhammed.
Ve gidiyoruz. Arkadaşlar neden girilmedi anlamadım.
Evet arkadaşlar. Portala girilmiyor arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, şurada bir videomu bitirelim arkadaşlar.
Neyse. Evet arkadaşlar, şuradan arkadaşlar biraz da kıralım videoyu.
Arkadaşlar al sana al. Arkadaşlar ben şimdi iki tane Lucky Block kıracağım arkadaşlar. Sizin için ve arkadaşlar videomu bitirelim.
Videomu bitirelim.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bugün çok güzel oldu arkadaşlar ama do dondu arkadaşlar biraz oyun. Çok özür dileriz arkadaşlar. Hepinize bay bay arkadaşlar. Seviliyorsunuz.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.
Kralsınız.